Cheater. Cheated. Aa, kafam koptu. Ne oluyor ya? Bizim eleman bilgisayar duman çıktı. Selam millet, ben Şefik ve bu da Pony Island, e, Pony Adası. Bu oyunu Ocak'ta çıktı, almıştım ama oynama şansım olmamıştı. Siz yorumlarda da işte oynar mısın oynar mısın deyince bir oyuna bakayım dedim. Ee, yalnız oyunun ne olduğunu e, bilen biliyordur. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu gördüğünüz şey değil kesinlikle. Hemen yeni oyuna basalım. Bir puzzle oyunu aslında ve bir sistemin içinde adeta hapsolmuş gibiyiz. Şimdi bakalım. Bir tane bilgisayarımız var. İğrenç de bir e, dip sesi var bilgisayarın. System Corporation neymiş? Şimdi oyuna başlayacağız. doksan iki yapımlıymış. Ee, settings'e ba- bakayım mı? Hadi bakayım. Anti-aliasing açalım. En sevdiğim şey. Cheerful art... Ne? Facade. Allah Allah. Advanced Ring, Free Ticket, Pony Physics. Kardan adam. Ne oldu ya? Kardan adamı kapatamıyoruz. Ee, tamam. Ana menüye dönelim. Bir oyunu başlatalım. Oyun oyun başlamıyor. O zaman şunu kapa onu da kapatamıyoruz. Şunu kapatalım. An Error verdi oyun. Error'e basalım. Yok, olmuyor. Şunu açalım. Aa, back düştü. Onu geri koyup ha start. Ne oldu ya? Aha, çalıştı vallahi oyun. Ee, neymiş bakayım? Check start. Bu ne? Buradan aşağı. Bu ne? Ha, bunları buraya koyuyorduk. Bunu hatırlıyorum. Anahtarın oraya gitmesini sağlıyoruz. Şimdi oyunu başlatabiliriz. Oyun yüklüyor. Oyunda çok psikopat bulmacalar varmış. Onu ee, biri yazmıştı ama kim yazmıştı? Yani böyle ekran görüntülerinden falan sürekli bilgisayar zaten kafayı yediği belliydi. Aha, yine şey oldu. Ne oluyor? Aşağı. Geri gidiyor. Şunu taksam. Aa, takamıyorum. Dur, çıkarıyor muyum? Çıkarıyorum. Tekrar koyayım. Aha vallahi kayayım ne ya? Ko- koyayım. Koydum ve oldu. Onu kaydırıp koydum. O yüzden kayayım diye çıktı. Şimdi düzelttin değil mi? It çalışıyor. Bin kere test edildi. Test ettim diyor. Kim diyor bunu? Sistem mi diyor bana? Neredeyse başlayacak. Hadi başlasın artık oyun. Pony Island'a hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Bana ponilerimi göster. Bu ne? Gerçekten mükemmel bir oyun. Zıpla. E, zıplay. Aa dur. Zıplayacak bir şey var mı? Boşuna mı zıplıyorum dedim. Zıplıyor. Bunda bir şey yok abi. Hop. Hop. Efsane bir oyun ya. Efsane bir oyun. Bu oyunu çalıştırmak için mi menüyü bozduk? Atla bakayım.
Hadi orayı da zıp. Vallahi bitirdim. İnanılmaz. Incredible. Mükemmel. Level atlıyorum sürekli şu anda. O kadar iyi oynuyorum ki level elli altı, elli yedi bitiyor. Continue'ye basayım mı? Dur bakayım nereye kadar level atlayacak. altmış oldum ya. Level cap yok. Basayım mı? Hadi yetmişte basacağım. Incredible. Holy. Evet. yetmişi de gör, basıyorum artık. Aa, bir level daha atladım. Atla bakayım. Hop, işte menüsündeki kadar sevimli değil oyun ama ee, güzel yani. Deminki bulmacayı hadi biliyordum. Onu yaptım da başka neler çıkacak karşıma onu bilmiyorum. Onu görüp e, kapatmıştım. Şimdi ee, ki oyunun özel bir şeyi vardır. İzlemeyeyim böyle videoları ki oyunun nasıl ilerlediğini görmeyin diye sürekli level atlıyorum bu arada. Bir kez daha continue. Devam etmek için e, ruhunu ko- nasıl koyacağım ortaya? Ha, bu mu benim ruhum? Aha, tıkladım. Hah, deminkinden. Bu ne? Paywall aşağı düşüyor. Şunu al abi. Şuradan aşağı at. Bunu anladık. Bir anahtar var, aşağı iniyor. Bu sistem kolay. İşte bu kadar basit. Yine çöktü. Bir şey oldu. Ne o? Çalışmayı durdurmuş. Allah Allah. Niye durdurdu? E, kapat. Şimdi ne yapacağım? Aa, bu da oyunun penceresi. Bunu da kapat. Aa, masaüstüm. doksan iki model bilgisayar masaüstü. Böyle olur mu ya? Neyse. Pony... Yok, çalışmıyor. O da çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Pony Exe. Hah. Tamam. Aa, klavyeyle de oynanıyor. Bu ne be? Tamam. Oyun değişti. Aa, klavye sesimi özlemişsinizdir. Mouse'la oynanıyordu oyun şu ana kadar. Bir anda klavyeye geldi. E, çok güzel. Bunun bir sonu var mı? La la la. E, Allah Allah. Uçan bir atımız oldu ama hiçbir şey olmuyor. Bunun sonu yok ya. Çarpayım. Heh, yandım. Tamam. Kapat abi bunu. O, istediğimiz oyun o değil. Bozuk dosyalar da çalışmıyor. T exe'ni. Messenger. Bir tane mesajım varmış. Bu da ne? Merhaba merhaba. Bunu görüyor musun? Lütfen cevap ver. Hello. Hello. <clears throat> Dualarım kabul oldu. Who are you? Ben. Kimim? Ben. Rocco'yum ben. Rocco. Hello Rocco. Bu makinenin... E, tamam. Panik yapmanı istemiyorum.
Bana yardım etmelisin, edecek misin diyor. Tamam edeceğim tabii. Niye etmeyeyim yani? Yes. Bu da neydi? Ne oluyor? Aa, bir mesaj daha geldi. Hello again. Bu kim? O ne ya? Lucifer. Aa, Lucifer. Hello. Seninle konuşmadık ki. Niye again diyorsun? Hackledim şeyi, Pony Island'ı diyor. Peki. Allah, kim ki bu? Aha, o da yazıyor. Kimle yazışıyorsun? Yazalım. Lucifer. Ah, yazdım vallahi. Tabii ki o. Sakın onunla konuşma. Niye konuşmayayım? Üç tane, üç tane e, ana program dosyası varmış. Dur oğlum, çok hızlı konuşuyorsun ya. Anladım anladım. Silecek miyim onları? Bu ne diyor? Tamam, bunu geç. Bir dakika, bunu geçemiyorum. Sen şöyle dur. Bir dakika. Ya, anladım anladım. Tamam. Ye, yes. Yes. İyi tamam. Bu ne diyor? Sen kimle konuşuyorsun? Dur bunu da yazayım. Hopeless. Ee, dolar işareti yazamıyorum. Hopeless soul. Bir şeyleri değiştiriyorum. Şimdi bu kadar. Aa, gitti adam. Adam gitti. Dur. Şimdi benimsin. Yes master de. Yes master. Evet. Teşekkürler adam. Hemen şey oldum ya. Dur ya, masum bırak. Hoş geldin diyor. Oyunu tekrar açıyor. Adam beni resmen burada deniyor. Oyunu bir daha açtı. Bu ne? Ha, baştan açtı. Yalnız arada böyle satanik şeyler çıkıyor. Adam şeytan çıktı harbiden. Oyunu bir daha mı açtın? Ha, vallahi bir daha açtı. Options'ı bozmuş. Start. Geliştirilmiş yükleme süresi. Bunun çok kolay olduğunu düşünüyordun. Şimdi ne düşünüyorsun diyor. Bir... Aa, öldüm. Bir daha atlayayım. Bir dakika ya. E, çarp. Aa, oyun bitti. Abi zıplayınca da şey oluyordu. Oyunum zorlayıcı ama aynı zamanda adil diyor. Yeteneklerini geliştirdiğin zaman geri gel ya da sadece pes et. Ruhunu teslim et. Peki ederim. Yok, bir daha oynayacağım. Back. Start. Bakalım şimdi. Ama hakikaten ben nasıl geçeceğim bunları? İkinci zıplayışımda bunlar beni öldürüyor direkt. Dur bakayım. Hop. Oha, direkt öldürdü. Bir daha. Aa, yine mi öleceğim? İkisini de kaybedecek miyim? Hop. Vallahi öldüm.
O bilgisayarın dip sesi yine öldük ya. Options'a gidelim. Ee, bakalım bakalım. Obscure. Abi Options düştü ya. Pony Fiz... Aa, o da gitti. Ah, neye dokunsam gidiyor. Evet, ortalığı dağıtayım ben biraz. Free ticket. Evet, bozdum. Aa, bir dakika. Advanced Options var mı bir yerde? Ha. Vallahi Advanced Options'ı açtım oraya yerleştirip. O diyor Gameplay. Gameplay. Old Prototype Options. Preview olmuyor. Pony Mobile olmuyor. Sınırsız şey. Mühimmat olmuyor. Pony Blades. O da olmuyor. Bu ne ya? Gerçekten işe yaramaz seçenekler. Oraya git bakalım. Daha iyi seçenekler. Aha Pony... Aa bu ne? Pony... Hileci dedi bana da. Bir dakika ona tıklayayım. Ya dur. Abi adam izin vermiyor şuna tıklamama. Dur. Dur. Bu neymiş? Aa, tık. Aha yine buna geldik. Ne o? At bunu. At bunu. İn bakayım aşağı. E şimdi nasıl aşağı inecek o? Buraya bırak. Şöyle yapsam. Yok abi, aşağı inmen lazım senin. Bir dakika, bunu durduramıyor muyuz ya? Hah, tamam. Şöyle koyayım. Hah, vallahi yerini değiştirince duruyormuş. İyi, bunu da geçtim. Pony Lasers. Abi şuna bir izin verirsen. Aha bir nokta daha çıktı. Tamam, sistemi bozmayalım. Sen şöyle geç. Sen şöyle geç. Şurada bir şey var. Belli ki orada bozulacak oyun. Hop. Bunu da buraya koyalım. Enteresan bir puzzle'mış ama bu kolaymış ya bunu yapmak. Şunu hala tıklanmıyor. Ondan bir tane daha çıkacak bence. Hadi çıksın, ben onu ararken çıkacak. Dur. Arada müzik de gelip gidiyor. Aha buldum. Oradan aşağı iniyor. Nereye gideceğiz? Ee, bir kere sola geçmemiz lazım. Ee, dur. Oradan da sağa geçmemiz lazım. Hah. Tamam. Şunu şöyle koy. Bu ne? Bu nerenin? Dur, bunu koymamışım ki. Hah. Şimdi sağa geç. Seni böyle koyalım. Seni de şöyle atalım. Abi çok kolaymış bu ya. Çocuk oyuncağı. Bunu yapmakta ne var? Sonunda tık... Aha vallahi tıkladım. There are better options than these diye şey çıktı. Sağ tık. Aha bozdum. Oo, oo. Oha, mükemmel bir lazer gücü. Şimdi geçeceğim onları arkadaş. Bak.
Şunu atlıyoruz. Hop, hepsini öldürüyoruz. Bir daha atlıyoruz. Hop, hepsini bitiriyoruz. Abi çok kolay oldu. Vallahi çok kolay oldu bu lazerle. Kimse önümde duram. Ah! Bir tane kalmış. Biz şunları bir yok edelim. Hop. Bir şey kartı aldım. Ticket. Best ticket. Aa, o ne? Elimde bir kart var. Ne olduğunu anlamadım ama. Şuradan atlayıp şunları da temizledik mi? Bundan da atladık mı? Şundan da aman. Aman aman aman. Ölmeyelim. Abi bunlar sonuncu herhalde. Finish'e geldim. Vallahi geldim. İşte bu ya. İşte bu abi, çözdüm. Aa, bitmedi. Yağmur yağıyor bir de. Yalnız bilgisayar eski olduğu için kasıyor galiba. Zıplarken falan kasıyor yani. Şunları patlatırken. E, doksan iki model ne de olsa. Adam bir daha bana yazarsa şikayet edeceğim. Bu nasıl bilgisayar? Şu, ay, aman aman aman. Atla bakalım. Abi Allah. Aman abi. Aman az kaldı. Ha gayret. Ha gayret. Atla. Abi böyle pony mi olur ya? Lazer. You cheater. Cheated. Aa, kafam koptu. Ne oluyor ya? Bizim eleman bilgisayar... Duman çıktı bilgisayardan. Bilgisayarı bozduk. Tıklayabiliyor muyum bir şeye? I'm editing. E, e, aynen çok güzel. Aferin. Bilgisayarın ekranı niye yamuldu ya? Aha yine açıldı. Abi duman çıkan bilgisayar açılır mı tekrar? Bu neymiş? Bu kadar. Bu ana dosyaymış. Bunu ne yapacağız? Onu korunmak için bir savunma sistemi kurmuş buraya. Dört tane anahtar var. İlginç. Ne yapacağım? Bunu açabiliyor muyum? Açamıyorum. Bu ne? Dosyayı sil dedim. Azazel çıktı. Aha geldi bizimkisi. Yo, bu başka Azazel geldi. Ve gitti. Bu ne? Greetings mortal. Abi bu kadar kolay olacağını mı sandın diyor. Tabii ki bu kadar kolay olmayacak. Sen ama onu açam. Aa, bir şey oldu ona. Tıkla bakayım. Aha. Oo, dördü böyleyse yaparım ya. Dur, nereye gideceğiz? Bir dakika ya. Ben dokununca o da dokunuyor. Heh. Evet açıldı. Bir dakika ya, ben dokununca o da dokunuyor. Eyvah, şimdi işler karışacak.
Bir tane daha kilidi kıramayacaksın diyor ve korktum şu anda. Yani tek başıma yapınca iyiydi de o müdahale edince zor oldu. Şimdi bu ne? Ha, bu onun eli ya da niye artık bilmiyorum. Aşağı atacağız. Ee, şundan başlayalım. Şunu sona koyayım. Bir dakika, sağa direkt bunu alıp buraya koyabiliyorum. Çok güzel. Ee, bunu da şuraya koysam. Bunu, bir dakika. Şunu. Hah! Vallahi oldu. Başardım oğlum. Sen kimsin ya benimle uğ- Beni mi yeneceksin? Ah vallahi bitirdim. Bir tane daha gitti. Şans senin yanında diyor. Ama ben daha daha büyük bir deha. Çok iyi. Şahane yani, süper. Ben senden iyiyim oğlum. Yalnız kasılıyor. Ne biçim oyun bu ya? Bilgisayar. Ha. Eyvah. Bu çok zor işte. Bu çok zor. Şunu alıp şöyle al nereye koyayım? Şöyle alakasız bir yere koyayım. Hayır, oraya değil. Şöyle. Heh. Tamam, onu da şuraya alayım ben. Ee, onu da şuraya alayım. Abi niye lüzumsuz şeyleri koyuyorsun oraya sürekli? Hayır, istemiyorum. Aha, benden önce davrandı. Dur. Onu da şöyle. Aşağı ineceğiz. Ee, şöyle. Ya. Bu ne? Tamam. Ver abi onu da. Yine ben kazandım. Nerede o sonuncusu? Bakayım, oradan aşağı iniyor. Sağa gidiyor. Sol... İşte bu ya. Aynen. Bak bunu da başardım. Ya işte bu kadar kolay ya. Şunu da açayım da bari. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sonuncuyu da açalım da rahatlayalım. Gel bakayım. Onlar ne? Bunlarda bir şey var yalnız. Nereye ineceğiz? Aşağı. Ta oradan aşağı mı ineceğiz? Bunu koyabiliyor muyum buraya? Koydum. <gasps> O da... Aa bir dakika, onu alamıyorum oradan. Ee, şunu şuraya koyayım. Ee, onu da şuraya koyayım. Aşağı şuradan ineceğiz abi. Yanlış yönlendirme. Yok öyle değil. Şöyle ineceğiz. Şunları gereksiz yerlere koyalım diyeceğim. Bunu... Aa, adam gitti, ne yaptı? Adam bitirdi burayı. Resetle. Reset. Önce değişmeyecek yerlere koymak lazım. Mesela şunu değiştiremez. Bak gitti, sola gitmeyi kullandı ya. O zaman ben de bunu böyle koyayım. Tamam, onu da ben... Dur. Ha, şunu kullanayım abi. Ben gerekli yerleri doldurayım da. Ee, şunu da şöyle koyayım. Ha, şimdi bittin oğlum sen. Şimdi bunu şöyle koy. Ha. Onu da şöyle alayım. Onu da şöyle alayım.
Ee, dur. Dur, dur ya dur. Dur dur. Onu şöyle. Bunu böyle. Dur. Bunu da alıp. Hayır. Ya bozdu ya. Hay Allah'ım. Ne güzel gidiyordum. Dur. Önce şuraları dolduruyorum tekrar. Bak gitti harcadı yine. Ee, kullanmak zorunda olduğum şeyleri koyayım önce. Başlangıca şunu koyalım. Şurayı da doldurayım ben. Tamam. Şunu da şöyle koyayım. Ha, koyamadın değil mi? Pis herif. Buradan aşağı inelim. Hmm, solu oraya kullanırız. Tamam. Dur. Dur dur. Ah, yetişemedim. Abi her şeyi oraya koyma. Dur. Ne kaldı? Aşağı inme kal. Abi yine. Bak yine aşağı indirecek onu. Hayır. Ya abi yine bozdu ya. Aa zaten buradan bozukmuşuz. Reset. Dur ben bunu yeneceğim. Bu video bitmeden bunu yeneceğim arkadaş. Seni şöyle koyalım. Onu sen zaten direkt harcıyorsun. Aferin sana. Ee, şunu şöyle koyalım. Bunu da alayım ben. Onu da şöyle koyayım. Onu da şöyle koyayım. Bunu da buraya koyayım. Bakalım bir tane sola... Ee, bir dakika bu çok gereksiz bir şey ya. Hah, bunu da buraya aldım. Oldu evet. bir, iki, üç tane aşağı. Bitti abi bu kadar. Koy. İstediğin yere koy. Tamam. Aa bir dakika olmadı. Olmadı olmadı. Hah. Hayır. Hah şimdi oldu. İşte bu ya. Adamı yendim vallahi. Şu kilitli şeyi de açalım. Bu kadar basit. Aptal. Adam dinime küfretti. Sen kimsin oğlum? Siliyorum. Dur. Sildim. Sildim bastım. Vallahi sildim işte bu ya. Başardık. Eyvah. Sistemi patlattık arkadaş. Sistem çöktü. Meltdown. Achievement açıldı. Abi ne enteresan oyunmuş ya. Bitti değil mi? Bitti. Bir daha açılıyor. Satan tek. Satan tek. Ne? Warning. Core file missing. E, herhalde missing. Bitirdim çünkü sildim. Ama üç tane var demişti. Bir tane daha olacak. Bu da kullanıcı girişi. Ya enteresan bir oyunmuş ya. Ya buraya kadar iyi geldim bence ve size de oyunu göstermiş oldum ama ben şimdi bunu oynarsam Bayağı sararım. Ben akar giderim. Bunu yayında mı oynasam ben ya? Çok enteresanmış. Ama siz oyunu anladınız değil mi? Hiç o başlıkta yazan ya da oyunun ismindeki pony sizi yanıltmasın. Bayağı psikopat bir oyun. Ee, ben de bir tek başını görmüş biri olarak bence iyi geldim. Çabuk geldim yani. Aranızda eminim oyunu bitirenler de vardır. Bilmeyenler için de e, oyun Steam'de satışta söyleyeyim. Aşağıda fiyatını yazıyorum. E, bence alın oynayın ya. Böyle psikopat oyunlara ihtiyacımız var. Niye ihtiyacımız var bilmiyorum ama güzel oyunmuş. Ben bunu oynamaya devam ederim. Ben bunu bitirince haber de veririm size. O zaman bu bölümü de burada sonlandırayım. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. O bayıltır da. Bayıltır değil mi? Demin bayılttık. Space'e basıyorum. Bastım. Aha vallahi bayılttı. Buradan da çantayı al. Sonra sen şuraya kaç. Çantayı da aldı. Oradan da paramızı aldık. O.